Merhaba, kalbimden kalbinizi selamlıyorum. Sizce ben yeterince dişil miyim? Peki ya bu arkamdaki görseller sizce yeterince dişil mi? Peki bu görseldeki sizce yeterince eril mi? Peki aslında bütün bu gördüklerimiz dört bin yıllık ataerkil evrimleşmemizin sonucu olarak fark etmeden üzerimizde, kanımızda, hücrelerimizde, dokularımızda, sistemlerimizde var olan sadece bir yazılımsa ve bu yazılımın sonucu olarak hepimiz fark etmeden eşitsizlik, dengesizlik, mukayese, rekabet, sosyal onay, birbirimizi ötekileştirme halinde kadın, erkek, çoluk, çocuk aslında can çekişiyorsak ve bu yazılımın içindeyken farkında olmadan bu can çekişme halimizin içerisinde öncelikle ruhsal olarak, belki finansal olarak ve sonra da hiç kuşkusuz ki fiziksel olarak hepimiz birer potansiyel aslında hastaysak. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kadınlar yüzde elli oranında erkeklerden daha fazla depresyon, yine kadınlar yüzde otuz oranında daha fazla kronik hastalıklar, rahim sağlığı, meme sağlığı, tiroid sağlığı gibi hastalıklarla mücadele ederken erkekler de bu sefer yine ataerkil yanılgı ve yanılsamaların içerisinde kardiyovasküler hastalıklar, üreme sağlığı sorunları, tiroid gibi pek çok fiziksel sağlık sorunlarıyla mücadele ediyorlar. Yani aslında kadın ve erkek beden formları dört bin yıllık ataerkil devrimleşmenin sonucu olarak yaşanan bu dünyanın içerisinde öncelikli olarak sağlıklı olmak adına bir mücadele içerisindeler. Ben hepimiz potansiyel hastayız derken şunu kastediyorum aslında. Yani yaşadığımız her bir fiziksel sorun, bazen küçücük bir ağrı, bazen büyük bir sorun aslında bizim için bugünün mevzusu değil, geçmişten bugüne aktarılmış olan kodların mevzusu.
Ve ne yazık ki bütün bu kodlar sayesinde ve yaşadığımız fiziksel, ruhsal, kendimiz olamama, yüksek potansiyelimizi yaşayamama sayesinde bugün Dünya Ekonomik Forumu'na göre de bir nokta iki trilyon dolarlık bir kayıp yaşıyoruz. Kendini bütün potansiyeliyle, sağlığıyla, varlığıyla yaşayamayan beden formlarında olduğumuz için. otuz sekiz otuz dokuz yaşlarındaydım. Ben de bu anlattığım evrimleşmenin bir kadın beden formundaki örneği olarak anne, iş kadını, işte on bir ülkenin satış direktörlüğü, müthiş seyahatler, global ödüller, konferanslar, zirveler, kendimi var etme çabalarının içerisindeydim. O derece ki, e, pek çok dergide süper kadın, süper anne diye kapakta boy boy resimlerim çıkıyor. Anneannem, e, alıyor, e, dergileri, yirmişer tane, otuz tane alıyor, bütün komşulara dağıtıyor. Sehpalarda bir Nil. Dışarıdan her şey harika gözüküyor. Başarılı, işte efendim kendine göre maddi manevi bir kazancı var. İşte tanımların hepsi, benim üzerimde olan kodların hepsi gerçekleşiyor. Kısa bir süre sonra gittiğim yıllık rutin jinekolojik muayenemde doktorum diyor ki, Nilcim kendine ne yaptın böyle? Geçen seneki muayeneden bu zamana kadar greyfurt büyüklüğünde kocaman bir miyomun var rahminde. Nasıl olur? Ben mükemmel bir kadındım. Mükemmel olmak için canla başla çalışıyorum. Bütün tanımları uyguluyorum. Ee, miladi bir an, tokat gibi bir an tabii ki bu arada. Ve doğal olarak tıbben doktorum diyor ki o derece büyük bir miyom ki Nilcim rahmi de alacağız artık gerekeni yaşayacaksın. Şimdi o kadar gencim ki bu kabul edilir bir durum değil. Sağlığım bir tarafta, bir tarafta da aslında kendimi koyduğum başarı tanımı bir tarafta. Bunu ben nasıl ifade edeceğimi bile düşünüyorum. Yani kime nasıl söyleyeceğim ben şimdi bunu? Derken bu miladi an aslında farkındalık ışıktır diyor Stefano de Anna. Benim için ışığın başlangıç anı olmaya başlıyor sevgili dostlar. Çünkü tıpkı bu görselde gördüğünüz Babil'in merdivenleri gibi bilinç aslında farklı sebeplerle, farklı yollarla hepimizin yavaş yavaş adım adım tırmandığı bir yolculuk. Benim için de bu bir işaret olmakla beraber büyük bir arayışı ve aslında büyük bir uyanışı başlattı. Çünkü dedim ki o zaman başarı tanımı, mükemmel olmak, Bir nevi toplumun benim üzerimde o işte iz sürdüğü kodlar demek ki beni hasta etti. Demek ki bir yerlerde ben hayatımı farklı şekilde ele almak durumundayım. Ve bunun için de bir yolculuğa çıkmak durumundayım. Çünkü bu yolculuk öyle kolay bir yolculuk da değil. Yüzleşmeler, acılar, bazen biraz gözyaşları, bazen küçük küçük zaferler olan bir yolculuk. Derken yolculuk beni sevgili dostlar aslında yaşadığımız pek çok rahatsızlığın bugün psikosomatik sebeplerden kaynaklandığıyla buluşturmaya başladı. Kapılar kapıları, sayfalar sayfaları, araştırmalar araştırmaları e, kovalarken ben artık kendimi bir nevi kurumsal hayatın içerisinden adım adım uzaklaşan ve cinsiyet eşitliğinin peşinden koşarak ve onun yarattığı, eşitsizliğin yarattığı pek çok psikosomatik kaynaklı hastalıkların bir nevi çözümlerini bulmaya, tamamlayıcı, koruyucu, önleyici tekniklerle buluşturmaya ve hekim dünyasını, tıp dünyasını bu noktada desteklemeye kadar getirdi. Goethe'nin çok güzel Faust eserinde bir sözü var. Ebedi dişidir bizi yukarı taşıyan diyor. Şimdi tarihin sayfalarına dönüp baktığınız zaman pek tabii ki ana yanlı toplumlardan ataerkil toplumlara kadar gelmiş ve sonra da aslında dişiliği bir nevi yaşamaya çalışan kadın modellerini tarihin sayfalarında çok farklı yerlerde görüyoruz.
Ne,
En iyi bilebildiğimiz belki feminist hareketleridir.
ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Onlar da çok mücadele eden kadınlardır. Neden? Çünkü sanayi devrimi sonrası, feodal yapılardan sonra, sanayi devrimi sonrası daha fazla iş dünyasında kadını gördüğümüz, sonra da hakkını arayan kadın modelleridir. Ama tarihin bütün sayfalarında aslında biz dişiliği erdemleriyle toplumları yukarı taşıyan olarak görürüz. Bugün Minos medeniyetinde, Girit Adası'nda eğer gidenleriniz varsa çok yoğun bunun etkilerini görmüşüzdür. Çünkü Hint-Avrupa göçlerinden en son etkilenen toplumlardır. Ve orada dişilik erdemleri dediğimiz yetkinlikleri, bütünsellik, yaratıcılık, dışarıdan bakabilme, büyük resmi görebilme, anda kalabilme gibi yetkinliklerin daha fazla kullanıldığı kadınların orduları bile yönetebildiklerini görürüz. Dolayısıyla aslında dişilik dediğimiz erdem hareket etmiştir toplumlar boyu. Ve fakat ben bu sözün izini sürdüğüm zaman özellikle şununla karşılaştım. Gördüm ki aslında kadının o dişilik dediğimiz erdemleri, biraz önce saydığım, örneklerini saydığım erdemleri zaman içerisinde Yerini eylemselliğe bırakmış. Yani kadın beden formu daha fazla tıpkı bir eril taklidi yapma eğilimine geçmiş. Ataerkil devrim ve sonrasındaki bütün bu yaşanan kodlarla beraber ve daha fazla aslında eylemselliğiyle değerli olmaya çalışmış. Değerini eylemleriyle ortaya koymaya çalışmış. Ha diyeceksiniz ki kadın beden formunda eylem gerçekleşmeyecek mi? Tabii ki gerçekleşecek. Ama sadece eylemsel olduğu zaman döngülerinden, kendinden vazgeçmeye başlamış. Yardım rica edeceğim yine ben bu slaytta. Lütfen. Şimdi dolayısıyla bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Kadın beden formu ve erkek beden formunda eril ve dişil erdemler dengesizleşmiş demek. Yani kadın beden formu eylemselliğe geçiyorsa erkek beden formu ne olmuş demektir? O da pasifize olmaya başlamış demektir. Bugün dünyada ve Türkiye'de daha fazla aslında erkek beden formunda o pasifize geçme, yani eylemselliğinden vazgeçme halinin en büyük sebeplerinden bir tanesi kadın beden formunun aşırı eylemselliğe geçmesidir. Etkileşim halinde bu sefer diğer taraf konfor alanına geçip okey o zaman tamam birileri eylemi yapıyor. Hayat onun üzerinden yürüyor. Maddi ve manevi bütün problemleri zaten kadın çözüyor. O zaman ben bu tarafa geçeyimi seçebilir. E, iki tür aslında kadın beden formunda eksen görüyoruz. Birini ben saçını süpürge eden kadın sendromu diyorum. Biraz önce Erbakan Bey'in de söylediği aslında aşırı verici kadın modeli. Yani dediğim gibi bütün problemleri çözen, bütün yetkileri, sorumlulukları üzerine toplayan ve gücü bu zanneden. Ve hatta zaman zaman bunu o kadar güçlü zanneden ki fark etmeden de bundan tam ters eksene geçip kurban bilincine doğru geçip söylenip aşırı verdiği toleransı da sonra geri isteyen modele geçebiliyoruz. Ya da Amazon kadın sendromu dediğim, Amazon kadınlarını hatırlarsınız. Oku ve yayı böyle e, tutarak değil mi? E, olan ve aslında yine gücü bu sefer yine eylemselliğiyle ortaya koyan kadın modeli. Amazon kadın sendromu bugün modern hayattaki kadınlarımız. Biraz önce eril taklidi yapan dediğim rujunu sürüyor, topuklu ayakkabıları giyiyor ama aslında erkek gibi davranıyor. Erkek gibi yaşıyor aslında. Yani bugünün Amazon kadınları aslında onlar. Ha tamam peki okey. O zaman ne oluyor? Ben kendi bedenimde taklit yapıyorsam kendi döngülerimden çıkacağım ve dolayısıyla da o döngülere ait olan bütün varlığımı adet döngümden tutun da menopoz döngüme kadar reddedeceğim. Bugün on iki kadından bir tanesi erken menopoz yaşıyor.
İnfertilite dünyanın sorunu olduğu gibi bizim ülkemizde de maşallah en yüksek kadın sağlığı sorunlarından bir tanesi. Burada kadın sağlığı uzmanlarım var, onlara bakıyorum. Dolayısıyla benden çok daha iyi biliyorlar. Dolayısıyla erilleşen bir iş hayatının içerisinde eğer varlık sürdürmeye çalışan bir kadınsak bu sendromlara giriyor olabiliriz. Aman dikkat. Peki diyeceksiniz ki bana, eh Nil Hocam peki tamam, e, kadın beden formu böyle oldu. Erkek beden formu ne oldu? Erkek beden formu da erilleşmesinde iki eksene gidiyor. Bir eksen biraz önce ifade ettiğim o daha fazla pasif hale geçme modeli. Diğeri de biraz daha şiddete yönelme modeli. Ha diyeceksiniz ki bunun arasında bir dengesi yok mu? Pek tabii ki dengeli eril yetkinliklere sahip olan, er gücünü bu yönde kullanan erkeklerimiz de var tabii ki, tıpkı kadınlarda olduğu gibi. Ve fakat dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer bu iki eksenden bir tanesinde bir erkek beden formuyla karşı karşıyaysa onun da biraz önce saydığım potansiyel rahatsızlıklara sahip olması son derece doğal oluyor. Şimdi durum buyken kayıp ruhlar ve kayıp hayatlar var. Bunu kabul edelim. Potansiyelini yaşayamayan kayıp ruhlar ve kayıp hayatlar var. Şimdi bu şu demek, ne yapacağız şimdi? Yani bu durumun üzerine oturacak mıyız? Bu durumu böyle kabul mü edeceğiz? Pek tabii ki hayır. Gerçekleri konuşup, verisel anlamda da konuşup belki bunun üzerinden biraz daha fabrika ayarlarımıza dönmemiz lazım. Fabrika ayarlarımız çok net. Bizler hepimiz bir yumurta bir sperm hücresinden oluşuyoruz. Yumurta hücresi eğer dişil temsil ediyorsa, sperm de eğer eril temsil ediyorsa, temsilen konuşalım. Yumurta hücresi olduğu yerde kaliteli. Olduğu yerde erdemleriyle, duruşuyla kaliteli. Sperm hücresi de evet er gücüyle, hareketiyle, eylemiyle var. Demek ki biz tekrar bir fabrika ayarlarına dönüş sağlıyor olmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Yeni kodlarla yapacağız. Senkretizm bakış açısıyla konuyu ele alan bir tarihçi ve davranış bilimciyim sevgili dostlar. Senkretizm bağdaştırmak demek. Yani hiçbir şeyi yepyeniden inşa etmiyorsunuz aslında. Hep bir eskiye bakıyorsunuz, bir eskiden modelliyorsunuz. Paleolitik çağdan Neolitik çağa, Kalkolitik çağa doğru bakarsanız kadınları biz hep erdemleriyle görüyoruz. Bu erdemlerin içinde iş birlikteliği var, bilgelik var, şifacılık var, değil mi? Böyle son dönemde duyduğunuz şeyler. Demek ki bunlar bir yerden sonra kaybolmaya başlıyor. Evet, ilk çağdan sonra ve özellikle de orta çağda, cadılar katliamında geçen dönemde kayboluyor, siliniyor, korkuluyor. Demek ki bunları tekrar canlandırabilmek bizim elimizde. Yeni insanın dönüşüm yolculuk kodları diye ifade ediyoruz biz bunları. Aslında kadın ve erkek beden formlarının çok net bir tekrar fabrika ayarlarına dönüşmekle ilgili bir çözümü var. O da şu. Madem yumurta ve sperm hücresinden oluşuyoruz bizler, mucizeyi öyle gerçekleştirdik. O zaman mucizeye geri döneceğiz. Tekrar erkek beden formunu ilk başlangıç olarak önce vericiliğine, kadın beden formunu önce alıcılığına çevireceğiz. Yani kadın beden formu şu anda ne yapıyor? Saçını süpürge eden modelde de, Amazon kadın sendromunda da ne yapıyor? Veriyor.
Devamlı veriyor. Ve dolayısıyla ruhsal anlamda da ilişkilerinde sorunlar yaşıyor, potansiyelini yaşayamıyor, bolluk bereketiyle ilgili zaman zaman sorunlar yaşayabiliyor. Ama her şeyden önemlisi sistemleri bozuluyor. O yüzden de erkek beden formunun tekrar vericiliğiyle, kadın da alıcılığıyla sistemi tekrar başa döndürebilmesi mümkün. Bunun için tamamlayıcı, koruyucu, önleyici uygulamalar yapıyor olması gerekiyor. Çünkü bu da dünden bugüne olmuyor. Ama sistem bundan sonra gördüğünüz gibi kadın bedeninde arınma, yaratma, dönüştürme, cesaret, şefkat dediğimiz adımlarla aslında aşağıdan yukarıya doğru kadın beden formunda, erkek beden formunda da yukarıdan aşağı doğru çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla karşılıklı, doğal, dengeli alma verme dediğimiz sistemler yaşanmaya başlıyor. Bugün özellikle meme sağlığı, tiroid sağlığı, bahsettiğim gibi rahim sağlığında eğer bazı şeylerde bu bahsettiğimiz sorunları yaşamak istemiyorsak başta aklımızla yapacağımız seçimlerle beraber, sonra kalbimizle yürüyeceğimiz yolculuklarla beraber doğru teknikleri kullandığımız zaman bu sistem çalışıyor. Tekrar bu fabrika ayarlarına dönebiliyoruz. O yüzden şimdi sizlere bir çağrım var. Diyoruz ki tıpkı bir kelebek gibi. Kelebek dört safhadan oluşan bir yolculukla yüksek potansiyeline ulaşıyor. Önce bir tırtıl oluyor. Tırtıl kozasını inşa ediyor. O kozanın içinde büyüyor. O kozanın içinde gelişiyor. Ve sonra zamanı geldiğinde, hazır olduğunda kozadan bir kelebek olarak yumurtalarını bırakıp yüksek potansiyeline uçuyor. Şimdi bizler de tekrar fabrika ayarlarına dönmek, sağlıklı, huzurlu, yüksek potansiyelinde olan kadın ve erkek beden formları olmak istiyorsak, bazen biraz içimizdeki o dünyaya dönmeli, biraz hesap kitapları yapmalı. Yaptığımız güzellikleri de bazen yanlışları da karanlıklarımızı ve gölgelerimizi de kucaklamalı ve oradan tekrar büyümek için ve tekrar yüksek potansiyelimize var olmak ve etrafımıza da o güzel enerjimizi vermekle ilgili bence artık sorumluyuz diye düşünüyorum. Artık kimsenin kimseyi üzmek, kimsenin kimseyi haddinden fazla aslında yormak gibi bir sorumluluğu yok. Birbirimize iyi gelmek durumundayız. Çünkü dünya zaten yeterince zor. O zaman kelebek olabilmek için hepimiz Ruhsal özgürlüğümüzü kazanıyor olmamız lazım. Oturduğumuz her koltukta. Ne meslek yapıyorsak, ne ilişki içindeysek. Çünkü ruhsal özgürlüğümüzü kazandığımızda zaten zarifçe, yıkmadan, dökmeden, o eşitsizliğin, o zorluğun hakim olduğu eski yazılımdan çıkıp yeni yazılıma doğru ve her şeyden önemlisi koşulsuz sevginin olduğu yazılıma doğru beraber yürüyebileceğiz. O da zaten kendi cennetimiz olacak. Belki bu yeni kodlarla da yeni bir Matrix'e bizler imza atıyor oluruz. Teşekkür ediyorum. Kalbimden.